Hepinize merhaba arkadaşlar. Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız bana destek olmak için kanalıma abone olup zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizler için limonata tarifim olacak. Eğer henüz buzluğunuza limon ve portakal koymadıysanız acele etmeniz gerekiyor. Çünkü portakalın mevsimi bitmek üzere. Ben de portakallarımı ve limonlarımı güzelce yıkadım. Kabuklarını soymayacağız arkadaşlar. Sadece uç ve baş kısımlarındaki sivri yerlerini alalım ve bu şekilde limonları dilim dilim doğrayalım. Son yıllarda bu şekilde limonata yapmak gerçekten çok popüler oldu arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Buzluğa konulan limon ve portakalın karışımından harika bir içecek elde ediyoruz. Özellikle yazın sıcak günlerde çocuklarımıza ve bize bol C vitamini verecek olan bu nefis içeceği herkesin yapmasını isterim. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bütün olarak koyuyorduk geçtiğimiz senelerde portakalı ve limonu ama bu sene dilim dilim konulmasının daha avantajlı olduğunu fark ettik. Ben ve birçok arkadaşım limon ve portakalı dilimleyerek buzdolabı poşetlerine koyuyoruz. Ben de bu sene böyle yaptım. Denedim de sizlere videomun ilerleyen kısımlarında denemiş olduğum dilimlenmiş portakal ve limondan nasıl limonata yaptığımı da göstereceğim. Şimdi buzluğa koyma aşamasını gösteriyorum arkadaşlar. Her bir buzdolabı poşetinin içine üç tane portakal, bir tane de limon koyuyorum arkadaşlar. Ben biraz daha tatlı aromasının fazla olmasını istedim açıkçası. Eğer limonun yani ekşi lezzetin biraz daha ağır olmasını istiyorsanız iki limon kullanın. Bu şekilde dilimledim. üç portakala bir limon şeklinde buzdolabı poşetimin içine dilimlediğim limon ve portakal parçalarını koydum. Bakın buzdolabı poşetimi ağzını sıkıca bağladım. İçindeki havayı da aldım ben bağlamadan önce arkadaşlar. Bu şekilde buzluğumun içine koyacağım. Bakın bu şekilde oldu. İçinde hava kalmadı. Eğer kilitli poşetiniz varsa da içindeki havayı aldıktan sonra ağzını kilitleyin. Ben bütün portakallarımı ve limonlarımı poşetlerimin içine aldım. Hepsini şimdi buzluğumun içine kaldıracağım. Yazın sıcak günlerinde ya da şimdi oruçta bile rahatlıkla içebileceğiniz enfes bir serinlik arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben dondurmuş olduğum bu poşetlerden birini sizler için nasıl hazırladığımı göstereceğim. Benim mutfak robotum bozulmuş. Eğer mutfak robotunuz varsa aynı işlemi daha kolay bir şekilde robotunuzun içine atarak da yapabilirsiniz. Ben robot olmadığından dolayı blender kullanarak yapıyorum arkadaşlar.
Hem bu sayede benim gibi mutfak robotu olmayan arkadaşlar için de blenderla nasıl limonata yapıldığını göstermiş oluyorum. Blender haznesinin içine portakal ve limon parçacıklarından koydum. Bir miktar, hepsini birden almadı çünkü kullandığım blender haznesi. Üstüne yarım bardak şeker, bir su bardağı da su ilave ettim arkadaşlar. Robottan çekerken de aynı işlemi yapın. Çünkü zaten çektikten sonra robottan içine şeker ve su mutlaka kullanacaksınız. Yani sadece buzlu olan parçaları robottan çekmeye çalışmayın. İçine suyu ve şekeri benim yaptığım gibi sizler de ilave edebilirsiniz. Daha sonra onu süzgecin içinden geçirerek ben sürahimin içine aldım. Farklı yöntemlerle yapan arkadaşlarım da var. Tülbentten de geçirebilirsiniz. Birçok aşaması var arkadaşlar. Ben size en pratik olanını göstermeye çalışıyorum. Bakın bu şekilde blender haznemin içine limon ve portakal dilimlerini koydum. Bunları da buzluktan çıkardıktan sonra erisin diye beklemeyin. Buz halindeyken robotunuzdan ya da benim yaptığım gibi blenderdan çekin. Ben şöyle nane dalının ucundan bir iki yaprak kadar kopardım. Onu da limonatamın içine ekliyorum. İçinde nane kokusu da olmasını istediğim için ben bunu yaptım. Eğer seviyorsanız sizler de yapabilirsiniz. Yani belli bile olmuyor diyebilirim nane. Ama böyle hoş bir aroma katıyor. Eğer taze nane bulamazsanız da kurutulmuş naneden çay kaşığının ucu kadar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra süzdüğümüz için nane parçaları kalmayacak zaten içinde. Ben süzmüş olduğum limonataları sürahimin içine alıyorum. Süzgecimin içinde kalan posa kısımlarını tekrar sulandırıp tekrar süzgeçten geçireceğim. Böylece portakal ve limonların hiçbir parçası boşa gitmemiş olacak. Bu şekilde tekrar tekrar sulandırarak süzgecinizden geçirin. Boşa vermeyin çünkü kalan posanın içinde de vitaminleri ve lezzeti kalır arkadaşlar. Ziyan etmeyelim. Son damlasına kadar portakal ve limonlarımızı değerlendirelim. Sürahinin içine sulandırarak süzgeçten geçirmiş olduğum posaları dolduracağım. Ben limonatamı bu şekilde tekrarlayarak tamamlayacağım arkadaşlar. İçine sadece toplamda bir su bardağı şeker eklemiş oldum. Bunu da söyleyeyim. Hani her seferinde yarımşar bardak eklerseniz çok fazla şekerli olur. Şeker oranını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir sürahi dolusu limonatamı hazırladım ve bitirdim arkadaşlar. Eğer isterseniz biraz daha sulandırarak miktarını artırabilirsiniz. Bu sizin kendi elinizde olan bir şey. Şöyle bardağımın içine de hazırladığım limonatadan katayım. Hem kıvamını hem de rengini görmenizi istiyorum. Kokusu da çok güzel oldu. Gerçekten yapılmaya değer bir içecek arkadaşlar. Herkesin yapmasını tekrar tavsiye ediyorum.
Bugünkü tarifimi tamamladım arkadaşlar. Limonatamı yaptım. Buzluğuma da bol bol limon ve portakal dilimlerinden koydum. İnşallah yazın sıcak günlerde çocuklarımla beraber tüketeceğim. Denerseniz sizlere de şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.